Ettiğim his başka bir şey oldu. Şöyle, hem doğayla mücadele ediyorsunuz hem kendi performansınızla mücadele ediyorsunuz. Bunları üst üste koyunca çok güzel bir musabaka çıkıyor. Rakiplerinizin haricinde doğayla mücadele etmek çok başka bir şey.
E, triatlondan aldığınız keyiften daha başka anladığım kadarıyla.
E, triatlon da esasında e, böyle etkileyici, sizi devamlı bir sonraki yarışa hazırlayacağım ama dağ bisikletinin hem dediğim gibi zorlu şartlarda yarışıyorsunuz e, ve e, kendi performansınızı doğayla mücadelesiyle birleştiğinizde ortaya çok güzel bir mükemmel bir
Tabii dağ bisikletinde kullanılan bisiklet de çok önemli. Ee, Salcano sonuç itibariyle birçok gamda e, bisikletler üretti. E, bisiklet için ne söylemek istersiniz teknik bazda?
Salcano bisikleti daha önce bildiğiniz üzere çok alt e, tabakalara hitap ediyordu ama şu anda dünyanın en iyi profesyonel sporcuların kullandığı malzemeler var Salcano kadrosunda. Bu bizim başarımızı da etkiliyor. Çünkü daha önce e, kötü bir malzemeyle yarışan sporcularımız şu anda Salcano'nun desteğiyle beraber e, yukarı çıkmaya başladı. Zaten performanslarından da görüyorsunuz. Şu an kürsüde herkes.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Başarıların devamınızı diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, röportajlarımız devam ediyor. Hemen e, muhteşem bir ambiyans içerisinde güzel, keyifli bir gün geçirdik hep birlikte burada bisiklet ailesi olarak. E, sizi tanıyarak başlayalım e, ve devam edelim.
Tabii Metin Saraçoğlu, İstanbul Bakırköy'den katılıyoruz. Grup haline geldik. Sağ olsun Salcano bize desteklerini sundular. Otobüs gönderdiler. Grup halinde, takım haline geldik. Ee, tabii sporcularımız var, çalışanlarımız var. Ee, ve güzel bir spor, güzel bir atmosfer. Ee, Salcano'ya, Arnavutköy Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz her şeyden önce. Ee, inşallah bu organizasyonun daha devamını diliyoruz.
Amatör e, sporla uğraşan, yani amatörce bisiklete binen biri olarak hani yol bisikleti mi tercihiniz, dağ bisikleti özellikle mi tercihiniz? E, bu farkları öğrenebilir miyim sizden?
Tabii ki. Şimdi e, benim kırk senelik mesleğim açıkçası. Reklam yapmak istemiyorum ama e, tabii yol bisikletinin ayrı bir zevki var. Arazi bisikletinin ayrı bir adrenalin e, olayı var. Dağ bisikleti doğanın içindesiniz. Trafikten uzak, stresten uzak. Yani can korkusu yok yani yolda. Yolda ayrı bir zevk var ama onun da stresi büyük. Orada büyük tehlike bekliyor yollarda. İnşallah e, araç sürücülerimiz buna bir saygı gösterir diyelim. Tabii.
Zaten Türkiye Bisiklet Federasyonu'nda bu sene e, Cumhurbaşkanlığından önce tanıtım toplantılarında her daim bisikletliye trafikte saygı parolasıyla yola çıktı. O yüzden bunun üstüne de federasyonumuz gerçekten üzerinde durduğu noktalardan biri.
E, evet. Federasyonumuz bu işe çok önem gösteriyor. Ve firmalarımız da bu işi destekliyorlar. Bu spor destekliyorlar halkımızı. Yani bisiklet kültürü inşallah bir Avrupa'yı kültürünü yakalarız diyoruz. Bir Avrupa'ya gittiğim zaman görüyoruz çünkü bisiklete verilen, yayalara verilen, insana verilen değeri. İnşallah diyoruz bu değer ülkemize de olacak.
Bunu yakın gelecekte bekliyor muyuz?
İnşallah. Çünkü büyük bir değişim, bir kabuk değişimi var ülkemizde. Ona inanıyorum inşallah. Ee, büyüklerimizin de, devlet büyüklerimizin katkılarıyla bunun çözüleceğine inanıyorum. Ve destekliyoruz. Biz de bireysel olarak hepimizin el ele verip desteklememiz lazım.
Arnavutköy de bisiklet sporuna e, ön ayak oldu ilk kez ve sonraki planlar arasında da işte bir e, Avrupa Şampiyonası olabilir, Türkiye Şampiyonası olabilir. Böyle büyük hedefler var. Bunlar sizi heyecanlandıran şeyler olsa gerek, öyle değil mi?
Yani kesinlikle. Ve Arnavutköy zaten cennet köşe bir yer açıkçası. Ben birkaç defa geldim, gezdim, araştırıyorum, halen de bakıyorum. Her geldiğimde ayrı bir zevk duyuyorum, ayrı bir haz alıyorum. Ormanıyla, bölgenin güzelliğiyle, doğal güzelliğiyle gelişiyor. Zamanla tabii kalabalıklaşacak daha da ama şimdi bu güzelliklerden faydalanmak lazım. Bu güzellikleri değerlendirmemiz lazım.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Görüşmek üzere, başarılar.
Evet Bayram Bey, demin e, sıralamaları çıkartacaksınız diye e, kaçırdık sizi elden ama evet yakaladık sonunda.
Merhaba. Evet, şimdi en sonunda sıralamaları çıkardık. Şu anda
Evet, bir başlangıçta biz bir konuştuk. Aradan yarış geçti. Birçok kategoride yarışlar yapıldı. Genel bir ambiyansı değerlendirelim mi?
genelde çok mutluyuz. Bugün çok güzel bir ambiyans var. Gördüğünüz gibi halkın ilgisi de çok büyük. Herkes gayet ilgili. Ben bu e, aktivitenin e, iyi geçtiği ve başarılı geçtiği umu- e, diye düşünüyorum. Ve bundan sonra burada nice mücadele, e, beraber bir şeyler yapacağımızı düşünüyorum. Şimdi beraber ödüllerini vereceğimiz arkadaşlarımız var. Onlar adına da mutluyum. Ben bu işin e, bunda kalmamasını burada umarım en yakın zamanda dünya şampiyonasını yaparız.
İnşallah. Biz de tabii e, Kaymakam Bey'le, belediye başkanıyla da bu konuda e, ki değerlendirmelerini de aldık. Herkes özellikle Arnavutköy'den büyük bir heyecan duydu. Tabii sporcular parkurdan çok keyifliydi. Hiçbir sıkıntı yaşanmadı organizasyon bazında. Bunlar tabii sizi motive eden şeyler olsa gerek.
Tabii federasyon başkanı da aynı düşünüyorsa, e, bilmiyorum ne düşündüğünü söyledim ama yani burada on yedi Temmuz'da Türkiye Şampiyonası'nı yapmak istiyoruz. Yani e, inşallah bu bütün amacımız bu. Ben e, herkese teşekkür ediyorum. Özellikle Tek Rumeli T V'ye, e, Arnavutköy Belediyesi'ne, Kaymakamlığı'na, Bisiklet Federasyonu'na bu organizasyon desteklerinden dolayı Orman Bakanlığı'na, bu spo-, ana sponsorumuz Yapı Kredi Bankası Playcard'a çok teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, beraber isterseniz şeyin, e, hazırlığını, podyumun hazırlığını yapalım. Teşekkür ederiz size de katkılarınızdan dolayı. Renk kattınız yarışımıza. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Evet, Arnavutköy'den röportajlarımız böylece son buluyor. Gerçekten burada muhteşem bir dağ bisikleti heyecanı yaşandı. E artık kimler birinci oldu, kimler ikinci oldu, kimler üçüncü oldu? Ödül törenine geçiyoruz artık. Kupalar verilecek. Büyük para ödülleri var. Büyük para ödüllerine sahip olacak sporcular. Bakalım kimler ödüller aldı? Hep birlikte bu güzel ambiyansı hep birlikte yaşayalım.
Abla, o hangi kanal? İzledim ben.
Ben kürsüyü bize yardımcı olacaksınız değil mi?
Tabii ki olurum.
Ayağım.
Hemen ödül töreni anonslara başlayın ki bak yayın boş şu anda.
Tamam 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 abi.
Birisi anons yapmaya başlasın oradan. Yukarıdan.
Tamam, ben çıkarım şimdi.
Sen mi çıkıyorsun?
Size zahmet.
Çıkarım çıkarım.
Şimdi bak elit erkek mi?
Şart mı? Tamam sen git elinde.
Bilmiyorum nerede dur.
Tamam. Anons yaparken hem şey iki mikrofon hem de bu da elinde olsun. Şunu pilini değiştireyim ben sana. Piller Serkan. Yok.
Hala canlı yayın mı?
Şu, işte, oğlum detay ver, detay, detay ver.
Abi vermiyor. Beni duyuyor musun İbrahim abi?
Ve Arnavutköy halkı tekrar hoş geldiniz diyoruz. Bizleri yalnız bırakmadığınız için çok çok teşekkür ediyoruz. Sabahtan beri e, burada sporculara destek verdiniz. Bizlerle birlikte oldunuz. Salcano Playcard Arnavutköy M T B Kupası'nın ilki burada gerçekleştirildi. Salcano'nun önderliğinde Arnavutköy'ün bu güzelliğiyle bütünleşti. Bisiklet sporu bu muhteşem dağ bisikleti yarışında sonuçlar da alındı. Yavaş yavaş sporcularımızı podyuma davet etmeye başlayacağım. Şu anda hesaplamalar yapılıyor. Bakıldığı zaman burada ne yaşadık? beş buçuk kilometrelik bir parkurda dağ bisikletinde mücadeleler devam etti. Elit bayanlarda sporcular vardı. Elit erkeklerde mücadele yapıldı. yirmi üç yaş altında sporcular mücadele ettiler. Aynı zamanda master kategorisinde otuz yaş, kırk yaş ve elli yaş kategorisi olarak e, sporcular mücadelelerini sürdürdüler. Tabii bir de altyapıları unutmamak lazım. Gençler ve yıldızlar kategorisinde de mücadeleler burada sürdü. Kıran kırana bir mücadele vardı. Tabii ki dağ bisikleti sporu insanın doğayla bütünleştiği, aynı zamanda spor yaptığı, aynı zamanda rekabeti, adrenalini içinde hissettiği sporlardan biri. Ve bu organizasyonun da e, sonuna gelmiş olduk açıkçası. Bir beş buçuk kilometrelik bir parkur vardı dedik. Elit erkeklerde ve elit bayanlarda e, yedi turluk ve beş turluk şeklinde düzenlendi. Tabii bakıldığında e, parkur yapısına e, bütün sporculardan aldığımız geri dönüşler olarak Arnavutköy'ün dağ bisikleti sporuna ne kadar uygun olduğunu belirttiler. Bu da gerçekten çok keyifli bir e, açıklamaydı. Aynı zamanda e, küçük tümsekler, ufak kazalarda e, yaşanmadı değil aslında. Ama bu da tabii ki dağ bisikletinin e, süreçlerinden biri. E, bu büyük rekabetin içerisinde düşe kalka da olsa e, sporcular mücadelelerinin sonuna geldiler. E, Buradaki e, Arnavutköy'deki dağ bisikleti organizasyonunun en büyük özelliklerinden biri de tabii ki Arnavutköy'ün e, on dokuz Mayıs'tan yirmi dokuz Mayıs arasında yaptığı Arnavutköy Gençlik ve Spor Festivali'nin içinde olması. Tabii Arnavutköy'de hem gençliğe hem e, sporculara aynı zamanda çok büyük önem vermekte. E, Salcano da bildiğiniz üzere e, birçok takıma sponsor oldu. E, çok büyük yatırımlar yapıldı. Türk bisiklet sporuna çok büyük katkıları oldu. Birçok takıma sponsor oldu. Aynı zamanda birçok yabancı takımın da sponsoru olarak gerçekten e, yaptıkları bisikletlerle hem sporcuların keyifli ve güvenli sürüş yapmasına e, sebep oluyorlar. Aynı zamanda Türk bisikletinin de daha iyi noktalara gelmesi adına da e, iyi bir başarı imza atılmış oldu. Tabii ki hedefler bununla bitmiyor. E, dünya çapında bunun çok büyük örneklerini de görüyoruz hep birlikte. Bu neydi? Burada yaptığımız e, sonuç itibariyle e, özel bir organizasyondu.
Bunu hem Arnavutköy'ün hem e, Salcano'nun hedeflerinden biri de bu organizasyonları daha da ileriye taşımak. E, sizlerle birlikte, bisiklet severlerle birlikte, tabii Bisiklet Federasyonu'nun e, desteğiyle birlikte e, bir Türkiye Şampiyonası, bir Avrupa Şampiyonası burada neden olmasın diyoruz. Dediğimiz gibi Salcano'nun desteğiyle Arnavutköy'ü e, mekan olarak belirlediğimiz bu noktada. Hava yağmurlu olacak mı diye baktık iki gündür ama öyle bir sürprizle de karşılaşmadık. Ee, çok keyifli dakikalar yaşandı. Hava çok müsaitti. Parkur dediğimiz gibi çok müsaitti. Ve e, sonuç itibariyle mücadelelerin sonuna gelen sporcuları da yavaş yavaş belirlemiş olduk. Hemen hatırlatma yapmak istiyorum. Elit erkekler kategorisine baktığımızda